Merhabalar sevgili gönül dostları. Hepinize hayırlı günler diliyoruz. Bizler İyilik Yolu yolcuları olaraktan Kırıkkale'de yaşayan dezavantajlı aileleri ziyaret edip onların içinde bulunduğu durumu siz kıymetli gönül dostlarımıza aktarıyor. Bu sayede de yardımcı olmak isteyen gönül dostlarımızla dezavantajlı ailelerimiz arasında bir köprü vazifesi görüp onların ihtiyaçlarının giderilmesini sağlıyoruz. Bugün de e, yine Kırıkkale'de Karşıyaka Mahallesi'ndeyiz. Karşıyaka Mahallesi'nde apartmanın zemin katında bir karı koca yaşıyor. O ailemizi ziyaret ettik. E, ailemizin çok özel bir durumu var. Şöyle ki ailemiz buraya gelmeden önce Antalya'da yaşarlarken bir trafik kazası geçiriyorlar. Trafik kazası neticesinde ikisi de e, çeşitli yerlerinden yaralanıyor ve e, çeşitli yerlerinde hasar bırakıyor. Kaza sonrasında hasar oluşuyor ve yaşamlarını devam ettirmekte zorlanıyorlar. E, dolayısıyla bizler şimdi e, yanımızda bu ailemi, ailemizin komşusu olan, zaman zaman da ona destek olan ablamız var.
E, ablayı ben burada tanıdım. Gerçekten hani e, durumları çok kötü.
Evet.
Biz çok üzüldük. Hatta elimizden ne geldiyse yapmaya çalıştık.
Evet, ne kadar süredir buradalar?
E, bir ay olmadı abi.
Bir ay olmadı.
Bir ay olmadı. Ben e, hani hoş geldin için yanına indiğimde gerçekten hani oturacak koltuğu yok. Yere serecek halısı yok.
Evet.
Camına takacak tülü yok. Ben hani kendi evimde olan yedek olan tüllerimi getirip taktım. Hani mutfağında da hiçbir şey yok.
Evet.
Kendisinin zaten hani e, sağlık sorunları gerçekten hani var.
Çok fazla diyorum.
Hiçbir şey yani bir bardağı bile zor kaldır, kaldırıyor. Biz hani e, kızımla beraber her gün gidip gelip ondan haber alıyoruz. Ona yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Giyecek kıyafeti bile yok.
Peki. Evet. Şimdi kıyafet yok.
Canının heh.
Şu anda mesela çok acil neye ihtiyaçları var?
Acil abi yerde yatıyorlar. Taşın üstünde iki tane yorganı üst üste koyuyorlar.
Evet.
Onun üstünde yatıyorlar. Sabahtan da hani ikisi de hasta bir şekilde kalkıyorlar. Acil olarak iki çekyata ihtiyaçları var. Yatakları hiç yok. Siz kendiniz de gördünüz zaten. Yerler taş.
Yatakları yok.
Evet.
Yatakları yok. Halı yok.
Yatakları yok. Tüle ihtiyaçları var. Ondan sonra yakacakları yok.
Peki yakacak ihtiyacı var mı?
Hani e, bir arkadaş yardım için odun getirmiş onlara ama odun yaş yanmıyor.
Evet.
O yüzden hani e, kömüre ihtiyacı çok var.
Evet.
Yani öyle biz çok üzülüyoruz yani gerçekten.
Evet.
O yüzden hani e, Havva ablaya ulaştık yardım için. O yüzden hani bu ailemize yardımcı olmanızı diliyoruz yani.
Evet. Evet. Ee, inşallah bizi izleyen sevgili gönül dostlarımız e, bizi izledikten sonra onlar bizi yalnız bırakmadılar bu zamana kadar.
İnşallah. Evet.
Biz onlardan Rabbimin izniyle onlardan gücümüzü alıp bu ailelerimizi ziyaret ediyoruz.
Aynen.
İnşallah e, Bu ablamıza da abimize de yardımcı oluruz. Abimiz aslında bir iş yapmaya çalışıyor.
Ç- çalışıyor ama yeri geliyor gerçekten iki ekmek parası bile kazanamıyor.
Ama evet, e, hatta ne demiştiniz? Siz e, akşama kadar kaç mı?
Biz aynen yani biz e, yanına biz gidip geliyoruz. Elimden de ben ne geldiğince getirip götürüyorum. Ama şey hani bunların abi e, çamaşırları da hep ortada. Gardırobı falan da yok.
Yani bu evde yok.
Hiç bu evde hiçbir şey yok abi.
Bunlar da zaten eski püskü.
Bunları da hani sağ olsun bir tane arkadaş hani e, duruyormuş evinin altında, yerde oturmasınlar diye gönderdi ama siz de görüyorsunuz oturulacak gibi değil. Hani bu insanlar gerçekten şu kara taşın üstünde yatıyorlar. İki yorganın üstünde. Ya, yani açıp da yatılacak bir koltuk değil.
Evet, gerçekten zor bir ortam, zor bir durum.
Evet.
İnşallah Rabbim yardımcılar olsun. Sizlerden de Allah razı olsun.
İnşallah. Sağ ol, sizden de Allah razı olsun.
Yani sizler söylemeseydiniz bizlerin haberi olmazdı.
Aynen öyle.
İnşallah bizler e, bu konuda elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Tabii ablam aslında onu da konuşturmak isterdik ama o konuşamıyor. Evet.
Kendisi biraz şu anda hani e, duygusallaştı çünkü böyle ne bileyim hani Allah kimseyi sahipsiz bırakmasın, ablanın hiç kimsesi yok abi.
Evet. Yok. Sahipsiz, sahipsiz değiller. Bundan sonra inşallah.
Değil, Allah'ımız var ama hani ablanın şimdi ne anne ne baba ne bacı ne ga hiç kimsesi yok.
Bundan sonra.
Bir eşi var sırtını dayadığı, başka hiçbir şey yok. Şu haline bile şükrediyor biliyor musunuz abi? Ben diyor bu evi bulduğuma şükrediyorum diyor. En azından
Evet, çünkü daha önceki geldiği yerde biraz daha şartları zormuş.
şartları çok zormuş, geçim sıkıntısı çok, yeri gelmiş abi bunlar hani sokakta da kalmışlar.
Evet.
Hani o yüzden hani senelerin vermiş olduğu bir birikim var ablada.
Evet.
Onun için yani Allah inşallah yardımseverlerimizden biz bu aileye destek istiyoruz abi. Başka hiçbir şey istemiyoruz.
Sevgili gönül dostları, bizler her şeyden önce Müslümanız. Bugün de üç ayların başlangıcı.
Bak ne güzel denk.
Ee, inşallah hayırlara vesile olur.
Amin amin.
İnşallah Rabbim tüm mazlumlara, tüm gariplere, tüm yetimlere, öksüzlere e, kol kanat gelecek yoldaş, arkadaş, komşu, akraba nasip eder.
Amin.
Ablamızı dinlediniz. Ee, bizler evin içini size göstereceğiz tabii ki de. Bu konuda bize yardımcı olmak isteyen gönül dostlarımız olursa lütfen bize ulaşsın. Ee, bu hayır mübarek günün ilk başlandığı günde bu ablamıza bizler e, mümkün mertebe sahip çıkmak istiyoruz. Mümkün mertebe yanında olmak istiyoruz. Siz de Bize bu konuda destek olmak isterseniz lütfen bize ulaşın. Artık bizi tanıyorsunuz, iyilik hattımızı biliyorsunuz. İnşallah bize ulaşın. Tam da bu üç ayların başladığı zaman diliminde bu ailemize, bu ablamıza ve eşine şöyle güzel bir şekilde hayatlarını yaşayabilmeleri için eksiklerini tamamlarsak bizim için en büyük huzur ve mutluluk bu olacak. Ben şimdiden bize yardımcı olan, yardımcı olacak olan, yardımcı olmak isteyip de olamayan tüm gönül dostlarımıza teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.